Merhaba, tekrar beraberiz. Bir önceki videomda soy ağaçlarının nasıl çözüleceğine ilişkin bir takım ipuçları vermiştim. Şimdi klasik öncüllü sorular bağlamında soy ağaçları sorularını çözmeye devam edeceğiz. Ama önce bir bütün soy ağacı inceleyerek konuya biraz daha vakıf olacağız. Soy ağacı soruları çözmek çok eğlencelidir. Bilmece çözmeye benzer. Ancak öncüllü sorularda öncüllerden birini bile kaçırsanız soru güme gider. O yüzden özellikle soy ağacı sorularında kağıt kalem kullanmanız şiddetle gerekmektedir. Ve ben her soruda bu uyarıyı yapmaya devam edeceğim. Hadi şimdi basit bir soy ağacı sorusuyla başlayalım. Ve şimdi videoyu durdurarak kendiniz bu soruyu önce çözmeye çalışın. Ben de bilgisayarımdan bakayım. Soruda siyah olarak gösterilen bireylerin otozomal çekinik olduğu söylenmiş. Mesela mavi gözlülük gibi. Hadi gelin siyah ile gösterilen bireyleri küçük a küçük a olarak simgeleyelim. Soruda özel bir bilgi verilmedikçe içi taralı olmayan bireylerin baskın olduğunu varsayacağız ve büyük A büyük A mı yoksa büyük A küçük A mı olduklarını bilmediğimiz için de onları büyük A çizgi olarak ifade edeceğiz. Biz zaten o çizginin ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. O çizgi büyük A ise genotipi bilinmeyen baskın özellikteki bireyler büyük A büyük A, o çizgi küçük A ise genotipi bilinmeyen baskın özellikteki bireyler büyük A küçük A. Burada anlaşıyoruz değil mi? Artık soru şöyle oldu. Gördüğünüz gibi içi taralı olmayan bireylere büyük A çizgi dedik ve küçük a küçük a olanları, yani siyahla gösterilenleri de kolaylık olsun diye numaralandırdık. Soy ağaçlarında alttan üste doğru gitmeyi tercih ederim. 9 ve 10 numaralı bireylerin çizgisinde ne olduğunu biliyor muyuz? Aslında evet. Bu iki kardeşin babaları küçük a küçük a. Anneden bir büyük A almışlar ama babadan mutlaka bir küçük a almak zorundalar. Dolayısıyla 9 ve 10 büyük A küçük a olmak zorunda. Bu kardeşler tamam. Peki 7'yi biliyor muyuz? O da babasından mutlaka küçük a almak zorunda. Adamda büyük A yok ki. Demek ki 7 numaralı birey de büyük A küçük A. Aynı şekilde 5 ve 6 da babalarından küçük a almak zorunda ve bu yüzden 5 ve 6'nın da genotipi büyük A küçük A. Ama küçük A'lar hep babadan geldi, şimdi fark ettim ama şimdi durum değişecek. 11 numaralı bireyin küçük a küçük A'ları kimden geldi?
Anne ve babasından, demek ki hem anneden hem babadan birer küçük A aldı. Öyleyse anne ve babanın genotipi büyük A küçük A, yani 1 ve 2'yi de saptadık. 3'ü bilebilir miyiz? 13 numara ile gösterilen oğlundan dolayı biliriz. 13'ün küçük A küçük A'larından birisi anneden birisi babadan gelmek zorunda. Öyleyse 3 numaralı bireyin büyük A küçük A olduğunu saptayabiliyoruz. Peki ya 8? Ha, bakın işte onu bilmiyoruz. Bu aileye bu kızımız gelin geldi. Eğer bu kızın anne ve babasını biliyor olsaydık belki saptayabilirdik. Ya da küçük a küçük a olan bir çocuk doğurmuş olsaydı yine saptayabilirdik. Ama bu verilerle bu kızın, bu gelinimizin genotipini bilemiyoruz. Sorunun cevabı yalnız 8 yani. Şimdi burada önemli bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Diyelim ki 8 numaralı kızımız 10 kez doğum yaptı ve her defasında da baskın fenotipli çocuklar meydana getirdi. Şunu diyemeyiz. Demek ki bu gelinimizde küçük a yok ki çocukları her defasında baskın fenotipte ortaya çıkıyor. Bunu diyemeyiz çünkü bir parayı 10 kez atıp 10 kez tura getirmek bile mümkün. 8 numaralı birey büyük A küçük A olsa bile kocası da küçük A küçük A %50 olasılıkla çocukları büyük A küçük A genotipinde, yani baskın fenotipli doğacaktır. Dolayısıyla bir doğumda az sayıda yavru yapan bireylerde çocuklara bakarak anne ve babanın, anne ve babaya bakarak çocukların genotipini saptamak o kadar da kolay olmuyor aslında. Yani bizim bu 8 numaralı gelin küçük a küçük a çocuk doğurmadığı sürece aslında kesin olarak onun genotipini bilemiyor. Şimdi 1983'ten kalma bir soruyla biraz daha vurgu yapalım. Yine durdurun videoyu ve kendiniz uğraşın bakalım çözebiliyor musunuz? 3 numaralı bireyin A ve B'sinin biri anneden, diğeri babadan gelmiştir. 6 numaralı bireyin genotipi ise kan grubu 0 olduğuna göre genotipi ise 0 0'dır. Şimdi bu sıfırlardan biri anneden biri babadan gelmiştir. Öyleyse anne ve baba A0 B0 olması lazım. A0 B0 çaprazlamasına baktığımızda AB, A0, B0 ve 0 0 genotiplerini görüyoruz. Tam da bu noktada iki önemli yanlış yapılıyor. Birinci yanlış şu. Şimdi çaprazlama sırasına bakıyoruz. AB, A0, B0 ve 0 0. Öyleyse 5 numaralı bireyin şansına B0 yani B kan grubu düştü. Öyleyse 5 numaralı birey A kan grubundan olamaz deyip cevabı 0 veren öğrenciler çıkıyor. İkinci yanlış ise şu: AB çıkmış, 0 çıkmış. Öyleyse bu çocuklar, bilinmeyen çocuklar ya A kan grubundan ya B kan grubundan olacak. Öyleyse A kan grubundan olma şansı %50'dir deyip %50'yi işaretleyen öğrenciler var. Ama benim canım öğrencilerim bu iki yanlışı da yapmayacaklardır. Çünkü bu tür soruların iadeli top çekimi gibi olduğunu bilirler. Yani bir torbada 4 farklı renkte top var diyelim. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil. İşte birinci topu çektim, kırmızı çıktı. Topu iade ettim. İkinci kez topu çektiğimde kırmızı çıkma olasılığı yine 1/4'tür. Birinci çocuk doğdu, AB kan gruplu. İkinci çocuğun da AB kan gruplu olma olasılığı tıpkı 1 gibi %25'tir. Bu çaprazlama hangi olası kan gruplarında çocukların oluştuğunu göstermek amacıyla yapılmaktadır. Yoksa çocukların kan grubu sırasını belirlememektedir. Aman dikkatli olun. Ama eğer A kan grubu değil de A proteini taşıma olasılığı sorulsaydı soruda sorunun cevabı farklı olurdu. %50 olurdu, %25 değil. Çünkü A kan gruplu olma olasılığı 4 olasılıktan biri %25 ama A proteini taşıma olasılığı AB'ler de A proteini taşıdığından dolayı %50'dir. Bu tür kelime oyunlarına da dikkat edin. Hadi artık 6 öncüllü standart soru kalıbımızla soy ağacı sorularını çözmeye başlayalım. Şimdi benden 1000 kere daha duyacağınız bir cümleyi söylüyorum. Anne ve babada görülmeyen bir özellik çocukta ortaya çıkmışsa çocukta ortaya çıkan bu özellik çekiniktir. O zaman anne ve babanın da baskın olduğunu varsayacağız. Tabii bu klasik genetik için geçerlidir. Yoksa epistat genlermiş, Bombay sendromuymuş, bunları kastetmiyorum. Klasik genetikte anne ve babada görülmeyen bir özellik çocukta ortaya çıkmışsa bu özellik çekiniktir. Bu tür soruları klasik genetiğe göre çözdüğümüze göre anne ve babada yani 1 ve 2'de görülmeyen bir özellik kız çocuğunda yani 4'te ortaya çıkmış mı? Çıkmış. Öyleyse bu özellik çekiniktir. O zaman hangi öncülleri eliyoruz? Birinci ve üçüncü öncülleri eledik. Baskın olan öncülleri eledik. İkinci öncül doğru olabilir mi? Kız küçük a küçük a ise anne ve baba ise heterozigot büyük A küçük a ise olur. Yani büyük A küçük a büyük A küçük a çaprazlamasından küçük a küçük a bir kız ya da erkek doğabilir mi? Doğabilir. Peki dördüncü öncül doğru mu? Kız X'e bağlı bir özellik bakımından çekinik bir özelliği fenotipte gösteriyorsa genotipi X üzeri küçük a, X üzeri küçük a olduğundan dolayıdır. Mesela bu kız diyelim ki renk körü olsun. X'lerden bir anneden biri babadan geldiğine göre ve ailenin diğer üyelerinde siyah renk olmadığına göre diğerlerinin baskın fenotipli olduğunu varsayacağız. Annede soru işaretiyle gösterilen gen çekinik bile olsa, küçük a bile olsa kızın genotipinin bu şekilde olabilmesi için, yani X üzeri küçük a, X üzeri küçük a olması için sadece anneden değil babadan da küçük a alması gerekiyor. Ama babaya bakıyoruz, baba baskın.
Öyleyse bu öncül doğru olamaz. Beşinci öncülü direkt eledik çünkü bu bir kız olduğuna göre Y kromozomu yok. Öyleyse Y'de taşınan bir karakter söz konusu değil. Şimdi en kafa karıştıran öncüle geldik. Eş baskınlık ya da eksik baskınlıkla ilgili olabilir mi bu soy ağacı? Hatırlayalım, eş baskınlıkta annenin bir genetik özelliği var, babanın başka bir genetik özelliği var. İkisi de inat edip ikisi de eşit bir şekilde fenotipte ortaya çıkıyorsa buna eş baskınlık diyoruz. Örneğin anne A kan gruplu, baba B kan gruplu, AB kan gruplu bir çocuk oluyorsa, yani hem A hem B çocukta fenotipte ortaya çıkmakta ısrar ediyorsa bu tür genler eş baskın genler. Eksik baskınlıkta ise annede görülen bir özellikle babada görülen bir özellik çocukta orta yerde buluşuyor. Örneğin anne kırmızı, baba beyaz, eğer çocuk pembe oluyor ise buna da eksik baskınlık diyoruz. Kısaca hatırlatmak istedim. Şimdi acaba bu soru eksik baskınlık ya da eş baskınlıkla ilgili mi ona bakalım. Ancak gerek eş baskınlıkta gerekse eksik baskınlıkta çocukların fenotipi anne ve babadan farklı olur. Yani çocuğun AB, annenin A, babanın B olması gibi ya da çocuğun pembe, annenin kırmızı, babanın beyaz olması gibi. Sanıyorum anlaşıldı. Artık konumuza geri dönelim. Acaba bu soy ağacı eksik baskınlık ya da eş baskınlıkla ilgili mi? Diyelim ki siyah ile gösterilen kız AB kan gruplu. Bu durumda anne ve babadan biri AA ya da A0, diğeri BB ya da B0 olacaktır. AB olsaydı anne ya da baba, onu da siyahla gösteriyor olacaktık. İkisinden biri 0-0 olsaydı, yani 0 kan gruplu olsaydı kızına A ya da B veremeyecekti. Dolayısıyla 0 olma olasılığını anne ve baba da eledik. Öyleyse 6. öncülün koşulları sağlanıyor. Anne ve babadan birisi A genini, diğeri B genini taşıyorsa çocuk AB kan grubunda oluyor. 6. öncül tamam. O zaman yeniden asıl soruya dönelim. Bu sorunun cevabı. Şimdi yeni bir soru. Çok az bir değişiklik yaptım. Babayı da siyahla boyadım. Öncüller aynı kaldı ama sorunun ne kadar değiştiğini görelim bakalım. Yine bu noktada videoyu durduruyorsunuz. Kağıt kalem alıyorsunuz. Soruyu kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Kağıt kalem, aman ha, gözle çözmeyin. Bir öncülü kaçırırsanız soru gider biliyorsunuz. Önce yeri gelmişken bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Biz öğretmenler de bu hatayı yapabiliyoruz. İçi siyahla gösterilen ya da içi taralı bireyleri genelde çekinik olarak varsayıyoruz ama çekinik de olabilir, baskın da olabilir. İçi taralı bireyler bir fenotipik özellik bakımından birbirine benziyor. İlla çekinik olmak zorunda değil.
Yine ikinci hatamız, biz öğretmenler de yapıyoruz. İçi siyah ya da taralı olarak gösterilen bireyleri hasta olarak ifade etme ya da hasta olarak düşünme anlayışımız var. İlla bir hastalık göstermeyebilir bu içi taralı bireyler. Örneğin mavi gözlülük, kahverengi gözlülük, koyu ten rengi, açık ten rengi gibi herhangi bir fenotipik özelliği de gösterebilir. İlla bir kalıtsal hastalığı göstermesi gerekmiyor. Evet, şimdi öncül öncül gidelim ve önce birinci öncülü kontrol edelim. Birinci öncül ne diyor? İçi taralı bireyler otozomal baskın olsun. Bu durumda diğerlerinin çekinik olduğunu varsayıyoruz demiştik. Eğer baba heterozigot ise, yani o çizgideki gen küçük a ise hem 3 numaralı çocuk olacaktır hem de 4 numaralı çocuk olacaktır. Yani birinci öncül koşulları sağlanıyor. Şimdi de geldik ikinci öncüle. Anne heterozigot ise, yani büyük A küçük a ise, yani o çizgide küçük a var ise ikinci öncülde sağlanıyor. Çünkü hem baskın fenotipli hem çekinik fenotipli çocuk olabiliyor. Geldik üçüncü öncüle. Siyahlar X'e bağlı baskınmış. Babadaysa epitopu zaten bir tane X var ve o da baskın geni taşıyor. Anne baskın gen taşısaydı onu da siyahla gösterirdik. Demek ki anne baskın gen taşımıyor. X üzeri küçük a, X üzeri küçük a. Aynı şekilde erkek kardeşte de baskın gen yok. Kız babasından aldığı baskın genle baskın fenotipte. Öyleyse bu öncülde tamam. Geldik dördüncü öncüle, bakalım X'e bağlı çekinik koşulunu sağlıyor mu? Eğer anne heterozigot baskın ise sağlıyor. Gelelim beşinci öncüle. Y'de taşınan bir karakter kız çocuklarında görülemeyeceği için beşinci öncülü direkt eledik. Gelelim altıncı öncüle, bakalım oluyor mu? Oluyor. 0 ve AB kan grubu dışında herhangi bir kan grubu derken AA, A0, BB, B0'dan bahsediyorum. Her koşulda bu soy ağacı işliyor. Şimdi önemli bir hatırlatma. Eksik baskınlık ya da eş baskınlıkla ilgili olarak soy ağacında sadece belirtilen kişi belli bir fenotiptedir ve boyanır. Diğerleri kendi aralarında aynı fenotipte ya da genotipte olmak zorunda değildir. Örneğin bu soy ağacına baktığımızda 2 numaralı birey A kan grubundan, işte 3 numaralı birey B kan grubundan olabilir. Yani içi boyanmayan bireyler de aynı fenotipte olacak diye bir şey söz konusu değil. Hangi tip soy ağaçlarında eksik baskınlık ya da eş baskınlıkla ilgili soy ağaçlarında. Öyleyse bu sorunun cevabı nedir? 1, 2, 3, 4 ve 6. Doğru yapmış mısınız? Gelsin yeni soru ve şimdi yine videoyu durdurun, kağıt kalemle çözmeye çalışın. Bakalım Birinci öncüle göre baskın fenotipli bireyler siyahla gösterilmiş. O zaman anne ve baba çekinik. Bu durumda çocuklara büyük A genini verecek bir birey yok. Birinci öncülü eledik. İkinci öncüle bakalım. Anne ve baba heterozigot baskın ise, yani her ikisi de büyük A küçük A ise ikinci öncül sağlanıyor mu? Evet. Geldik üçüncü öncüle. Çocuklardaki büyük A nereden geldi? Üçüncü öncül olmadı. Dördüncü öncül. Anne heterozigot baskın ise dördüncü öncül koşulları sağlanıyor mu? Beşinci öncülü yine kızdan ötürü eledik. Geldik altıncı öncüle. Biraz evvel eş baskınlık ya da eksik baskınlıkta sadece eş baskın ya da eksik baskın bireylerin aynı renkte gösterildiğini, aynı renkte gösterilmeyen diğer bireylerin ise farklı genotip ve fenotipte olabileceğinden söz etmiştim. Aha o kurala çok güzel uyuyor bu soru. Diyelim ki bütün çocuklar AB kan grubundan ve siyahla gösterilmiş. Anne ya da baba sıfır kan grubundan olsa çocuklarına A ya da B veremeyecek. Sıfır değil. AB olsaydı onları da siyahla gösterirdik. Oysa AB de değil. Bu durumda AB ve sıfır dışında herhangi bir kan grubundan, illa aynı kan grubundan olmak zorunda değiller. Örneğin birisi A0 olabilir, diğeri B0 olabilir. Biz sadece bu soy ağacında AB kan grubundan olanları belli bir renkle gösteriyoruz. Bu koşullarda 6. öncül doğru mu? Doğru. O zaman 6. öncülü de cevaba aldık. Peki bu sorunun cevabı ne? 2 ve 6. Yapabildiniz mi? Aferin. Bir soru daha bakalım. Bu soruda yine ufak bir değişiklik yaptım. Babayı da boyadım. Bakalım sonuçlar nasıl değişecek? Birinci öncül baskın fenotipli olanları işaretlemişiz, siyahla göstermişiz. Bu durumda anne çekinik fenotipli, küçük a küçük a genotipli olmak durumunda. Babanın genotipinin büyük A büyük A mı yoksa büyük A küçük A mı olduğunu bu verilere göre bilemeyiz. Ama eğer küçük a küçük a genotipli bir çocuk olsaydı babanın genotipinin büyük A küçük A olduğunu anlardık. Bu verilere göre küçük a taşısa bile her defasında çocuklarına büyük A da vermiş olabilir ama biz zaten bu soruda bununla ilgilenmiyoruz. Birinci öncül koşulu sağlanıyor mu? Sağlanıyor. Gelelim ikinci öncüle. Bu sefer anne baskın, baba çekinik fenotipli çocuklardan dolayı annenin genotipini saptayabildik ve görüldüğü gibi ikinci öncül koşulları da sağlanıyor. Şimdi de üçüncü öncüle bakalım. X'e bağlı baskın karakteri fenotipinde gösterenler siyah olarak ifade edilmiş. Erkek çocuklara bu özellik onlara X veren anneden geçeceğine göre ve annede de büyük A bulunmadığına göre üçüncü öncül koşulları sağlanamıyor. Sadece kız çocuğunu dikkate alsaydık, soy ağacında erkek kardeşler olmasaydı üçüncü öncülü cevaba dahil edebilirdik aslında. Erkek kardeşler işi bozdu. Dördüncü öncüle geldi sıra.
Görüldüğü gibi annenin heterozigot yani taşıyıcı olması koşuluyla bu öncül mümkün. Beşinci öncülü yine kız çocuğundan dolayı eledik. Altıncı öncüle geldi sıra. Görüldüğü gibi anne sıfır olmadığı sürece bu öncül koşulları da sağlanıyor. Öyleyse cevap nedir? 1, 2, 4 ve 6. Doğru yapabildiniz mi? Son bir örnek yapalım ve yine videoyu durdurun ve kağıt kalemle soruyu çözmeye çalışın. Birinci öncül. Baba heterozigot olmak koşuluyla bu öncül sağlanıyor mu? Evet. İkinci öncül. Anne heterozigot olmak koşuluyla bu öncül sağlanıyor mu? Evet. Üçüncü öncül. Görüldüğü gibi bu öncül koşullarının soy ağacı sağlamıyor. Erkek çocukların büyük A'sını verecek bir anne yok. Kız çocuğa ikinci küçük A'yı verecek bir baba da yok zaten. Öyleyse üçüncü öncülü eledik. Geldik dördüncü öncüle. Anne kesinlikle heterozigot olmalı. Hem erkek çocuklara küçük A hem de kız çocuğuna büyük A verebilmeli. Görüldüğü gibi erkek çocuklara bu özellik babadan değil anneden geçmiştir. Bu inceliğe dikkat edin. Beşinci öncüle gelince sadece erkeklerde görülen bu özellik Y kromozomu ile taşınıyor olabilir. Ancak soy ağacının herhangi bir yerinde bir kızda ortaya çıksaydı, daha büyük bir soy ağacı olsaydı ya da yine soy ağacının herhangi bir yerinde erkek çocukta ortaya çıkmasaydı o zaman Y'de taşındığını söyleyemezdik. Bu nedenle bir baba ve bir iki oğluna bakarak o soy ağacının Y kromozomuyla ilgili bir soy ağacı olduğunu iddia etmeden önce o soy ağacındaki tüm erkekleri, kan bağı bulunan tüm erkekleri gözden geçirmeniz yerinde olacaktır. Ve son öncüle geldik. Annenin sıfır hariç herhangi bir kan grubu olması durumunda bu özellik sağlanıyor. Anne sıfır olsa çocuklarına daima sıfır geni verecekti ki bu durumda soy ağacında gösterilen erkek çocuklarının AB olma olasılığı olmayacaktı. Kız çocuğu da yine sıfır dışı bir kan grubu olması lazım. Çünkü babasından ya A ya B alacak. Altıncı öncül bu koşullarda sağlanıyor mu? Sağlanıyor. O zaman bu sorunun cevabı 1, 2, 4, 5 ve 6 olmalı. Görüldüğü gibi soy ağacı soruları zor değil, yorumlaması zor değil. Sadece biraz dikkat gerekiyor. Mutlaka kağıt kalem gerekiyor. Biraz dikkat ve biraz çabayla soy ağaçlarını sorunsuz yapabilmeniz mümkün. Böylelikle birinci ve ikinci basamakta en az bir soruyu da garantilemiş olacaksınız. Şimdi veda zamanı. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın, benimle kalın.